Geçtiğimiz günlerde Fox T V'den İsmail Küçükkaya Halk T V'ye geçmişti. Bu iddialı transfer Halk T V için büyük önem taşıyordu. Ancak Halk T V'de bir ayrılık yaşandı transfer haberlerinin ardından. Ayrılan kişi ise Açıkça programının sunucusu Gökmen Karadağ. Halk T V'den sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak istifa ettiğini duyurdu. Şunları söylüyor. Hoşça kal Halk T V ve teşekkürler. beş yıllık bir ekran ayrılığından sonra müthiş bir dönüş yaşadım. Ancak buraya kadar sürdü. Bu ayrılık kanalın değil, benim inisiyatifimdir. Tüm izleyenlere, yoldaşlık edenlere sonsuz teşekkürlerimle Pazar Açıkça'da son kez buluşmak dileğiyle şeklinde bir paylaşım yaparak bugün son kez Halk T V ekranında olup ardından Halk T V'ye veda etti. Gökmen Karadağ hakkında Tele bire geçeceğine yönelik iddialar var ama henüz doğrulanmış değil. Yoluna nerede devam edecek bilmiyoruz fakat Halk T V'nin en çok izlenen sunucularından birisiydi kendisi.